Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımız, sizler için on beş yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız genelde, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım on beş yirmi bir Kasım haftası koçlarımızı neler bekliyor? Gündem, siz, düşünceleriniz, hedefiniz, karşınızdaki partnerler veya durum ve haftayı neyle bitireceksiniz? İkinci deste etkiyi gösterecek arkadaşlar. Koçlarımız on beş yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir. İki büyük arkananız var arkadaşlar haftaya girişte. Aziz ve Yüksek Mahkeme. Geçmişle ilgili bir durum, evlilik, devlet kurumları, doğru düzgün yaşam tarzı. Bir karar veriliyor sizin için. İkisi de büyük arkana, kadersel bir durumdur. Sizin elinizde olan olaylar değil. Ama bir mahkeme durumu var, bir karar veriliyor. Ama verilen karar her nedirse doğru karardır. Bazılarınızda evlilikle ilgili bir durum olabilir. Bazılarınızda dediğim gibi yaşam tarzınız, devlet kurumları, eğitim, aile büyükleri, kurallar. Şimdi gündemde ne var? Arkadaşlar dört kılıç ve kupa kralı var burada. Ani beklenmedik bir durum var. Birisi birisini takip ediyor. Ve burada su grubundan bir insan olabilir. Yengeç, balık, akrep veya duygusal bir erkek var burada. Bununla ilgili ya bir takip durumunuz var, ya bir duygusal durumunuz var, ya bir bekleme süreniz var, ya da birisi sizi takip ediyor ve kapalı kapı var burada da gördüğünüz gibi. Bazılarınızda bu bir e, doktor durumu olabilir. Bekleme var burada. Ya da hastalıklı bir durum var. E, böyle bir etki var gündeminize. İçkiyle ilgili bir probleminiz varsa arkadaşlar dikkatli olun. Erkeklerimiz, kadınlarımız hayatınızda böyle bir insan olabilir.
Yani gündeminizi çok da beğenmedim, ne yalan söyleyeyim. Tek olumlu enerji kupa kralıdır. Onu da söylediğim gibi e, ya su gruplarından bir insandır ya gönül işleridir. Olumlu bir şey göremiyorum gündemde şimdilik. Siz, sizin için durum iyi gözüküyor. Değnek kralı geldi. Aktiflik, hareket, iş, enerji gerektiren bir durumunuz var. dokuz kupa yeme, içme, kutlama, eğlence durumu var. Kendi keyfi için yaşayan bir insan var burada. Ee, iki erkek arasında bir mevzu olabilir. Değnek kralı nedense üzünü dönmüş. Yani başka bir tarafa bakıyor. dokuz kupadaki erkek de farklı bir tarafa bakıyor. Ama sizin için durum kötü değil. Kızlarımız hayatınızda iki üç tane erkek olabilir. Ya da gönül işi ise bu. Bu kupa kralı sizi biraz böyle bir e, hastalıklı bir duruma getirmiş olabilir. E, onun hareketleri, tavırları sizi etkiliyor olabilir. Bu insan dediğim gibi burada da kupası var, burada da kupası var. Kendi keyfi için yaşayan bir insandır. Belki siz bir aktiflik, hareket olsun istiyorsunuz. Ama insan kendi keyfinde daha çok kendisi için yapıyor bir şeyleri. Bazılarınızda iki insanın, iki erkeğin etkisi olabilir durumunuza. Düşüncelerinizde ne olacak? Değnek şövalyesi var burada ve üç tılsım var. Yolculuk, hareket, aktiflik, finans konuları, iş, çalışmak. Ee, bir iş üzerinde çalışıyorsunuz. Sipariş olabilir. Birileri bir şey sipariş etmiş olabilir size e, yapmanız için veya siz bu yolculukla ilgili bir iş üzerinde çalışıyorsunuz. Şimdilik enerjileriniz bu iki yerde güzeldir. Düşüncelerinizde ve kendi duruşunuzda ama merkez enerjiniz pek de iç açıcı değil açıkçası. Uğraşınız, partnerleriniz nedir? Kılıç şövalyesi ve iki e, değnek var burada da arkadaşlar. Partnerleriniz e, yollarda olabilir ya da sizin uğraşınız bir yolculuktur. Evet, biraz e, sert, soğuk enerjiler var karşı tarafta. Biraz agresif tutumlar var. Hızlı çözülmesi gereken bir durum var ve bir ikilem var.
Hmm, belki de sizi acele ettiriyorlar bir şey için karşı taraf. Siz de böyle düşünüyorsunuz, yapsam mı yapmasam mı, adım atsam mı atmasam mı? Ya da bu insandan bekliyorsunuz böyle bir şeyi. Hani elinde kılıçla duruyor arkadaş. Sizin düşüncenizde değnek var. Hareket bu düşüncenizdir. Değnek şövalyesi hareketli, canlı, aktif ama karşı taraf soğuk yapıyor biraz. Ve siz de tedirginsiniz. Bekliyorsunuz ne olacak bu işin içinden ne çıkacak diye. Hedefinize bakalım bir de. Evet, hedefinizde bir haksızlık var. Sanki koçlarımız bir haksızlıkla karşılaşıyorlar. Ya da sizin, şöyle diyeyim ben size. Bir burada aklınızda sipariş dedim ya size, hani bir iş, bir talimat almış durumdasınız veya bekliyorsunuz. Hedefinizde bunu yapan insanlar, ya yaptıkları iş sizin hoşunuza gitmiyor. Siz başkalarının dikkatini çekmeye çalışıyorsunuz ya da burada bir soğuk enerjiler olduğu için haksız bir durumla karşılaşıyorsunuz ve karşınızda birisi sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Şöyle bir durumunuz da olabilir. İki durum var. Bir tarafta bir bekleme durumu var ya da dikkatli hareket etme durumu var. Bir tarafta da bir kupa kralı var. Ve siz e, yollar arıyorsunuz. Şu anda kapı kapalı olduğu için veya e, durumun içinden çıkamadığınız için beklemedesiniz. Daha çok kadınlarımız bu erkekle ilgili olacak. Dediğim gibi iki erkek olabilir. Su grubundan ve değnek ası ateş gruplarından insan. Ve sizin de burada ikileminiz var. Nasıl hareket edeceğinizi bilmiyorsunuz, düşünüyorsunuz, tartıyorsunuz, ölçüyorsunuz, biçiyorsunuz hangisiyle bu işbirliğine girsem diye. Haksızlığa uğramış hissedebilirsiniz kendinizi. Bunun için başkalarını yardıma çağırıyor olabilirsiniz. Ya da sizi bir iş için bir yere yolluyorlar. Bu iş insanlarıdır, değnek kralları. Siz de sanki böyle uzaklaşmış gibi bulunduğunuz ortamdan farklı bir yere, bir kuleye. Görüyorsunuz burada kule var.
Ve burada elinde ateş dikkat çekiyor. İnsan yardıma çağırıyor gibi. Hani siz diyorsunuz ki beni öyle bir yere yolladınız ki burada çok büyük haksızlık var. Ben bu işin içinden nasıl çıkayım? Tek başıma yapamayacağım. Bana yardım etmeniz lazım. Çünkü burada kupa kralı var. Kupa kralları biraz güvensiz arkadaşlardır. Siz e, güzel olsun her şey istiyorsunuz. Yani ateşli olsun, hareketli olsun, güvenilir olsun istiyorsunuz. Üzerinde çalışıyorsunuz bu işin ama burada hem kendi keyfi için yaşayan bir insan olduğu için, kendi zevki için biraz sorumsuzluk var burada. Ve bu sizin hmm, sanki işinizi aksatıyor mu, uzatıyor mu, engelliyor mu? Böyle bir durumunuz var. Hedefinizde de bu haksızlıktan çıkmak. Bazılarınızda iki üç kadın olabilir burada. Birbiriyle tartışıyorlar, kavga ediyorlar. Ve kenarda onlardan birinin dikkatini çekmeye çalışan bir erkek var. Bu haksızlıktan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Ya da haksızlığa uğramış birisi var, ona yardım etmeye çalışıyorsunuz. Sizden uzakta olabilir bu insan. Sizden mesafede olabilir veya siz uzaktasınız. Bu haksız savaştan, haksız e, uğradığınız bu haksızlıktan e, çıkmak için başkalarını yardıma çağırıyor da olabilirsiniz bu süreçte. Peki dönemi neyle bitireceksiniz? Yine Kupa Kralı geldi arkadaşlar. Altı kılıç ve Kupa Kralı bir yolculuğunuz olabilir. Ticaretçi olabilir bu insan. Bununla bir işbirliğiniz olabilir. Bir yolculuğunuz olabilir. Ya da bazılarınızda da duygusal bir durumdur. Gönül işleri olabilir burada. Ama kupa kralları bakın burada güvensiz dedim bu arkadaş için. Buna uyup bir yola çıkacak olursanız e, bilmiyorum arkadaşlar, tavsiye etmem. Neden? Çünkü bu kupa kralının altındaki e, koltuk en azından bir sağlam, yine de buna az çok burada bir güvence verir gibi gözükür. Ama bu kupa kralının kuyruğu balık kuyruğudur, görüyorsunuz. Yani bir kaygan bir tip var burada. Yani hiç güven vermiyor. Evet, duygusallık var. Ee, yardım edeceğim gibi sözler, vaatler verebilir. Ama her an sizi yarı yolda bırakıp uzaklaşabilir böyle bir insan. Buna karşı dikkatli olun. Çünkü e, bakın burada başta size söyledim. Bu insan hep kendi zevki, kendi keyfi için yaşıyor. Ve burada üç tane kadın var.
Yani bu figürler kadın bile olmasa bu bir haksızlıktır. Ve merkez enerjinizde de hastalıklı bir durum var. Karşı tarafta da soğuk bir enerjiler var, kararsızlık var. Sizin düşünceleriniz her ne kadar güzel, temiz olsa da dönemi e, kötü bitiriyorsunuz demiyorum. Yani hafta kötü bitecek demiyorum. Altı kılıç fiziksel olarak veya manevi olarak bir yolculuktur. Bir hedef belirlemektir kendimize. Bulunduğumuz ortamdan uzaklaşmaktır. Ve burada kupa kralı var yine de aynı. Bu merkezde olduğu gibi burada da kupa kralı var. Bir teklifle size geliyor belki. Aniden siz düşünüyorsunuz nasıl yapsam bu işin içinden nasıl çıksam. Hayatınızın kontrolü aslında kendi elinizde de olabilir bu süreçte. Koçlarımız bu siz kendinizsiniz. Yeme içme kutlama, siz kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Her ne kadar çevrenizde insan figür fazla olsa da siz kendi başınıza hareket ediyorsunuz daha çok. Kızlarımızda da böyle bir erkeğin etkisi olacak ya da iki erkeğin etkisi olacak. Ani çözülmesi gereken bir durumunuz sizin nedirse karşı tarafta veya partnerlerinizde orada bir dikkatli yanaşmaya çalışıyorsunuz. Siz acele etmiyorsunuz ya da karşı taraf acele etmiyor. Bazılarınız için bu insan uzaklaşabilir buradan. Siz de bekliyorsunuz. Ne zaman gelecek, dönecek, bu işe başlayacak. Sanki biraz soğuk uzaklaşıyor insan. Bu ortamdan soğuk yaparak uzaklaşıyor. Ama hafta sonuna merak etmeyin. Kupayla tekrar geri geliyor bu insan ya da farklı bir insansa bu. Onunla bir e, bu değnek kralı değil, kupa kralıysa bununla bir yolculuğunuz var. Nedense ben şey gibi hissediyorum. Birden fazla insan var burada. Siz değnek kralıyla iş yapmak istiyorsunuz. Ama kupa kralıyla devam ediyorsunuz. Aklınızda birisinin bir yolculuğu olabilir. Belki birisini bir iş için, finans için biri bir yere yollamış durumdasınız. Hedefinizde de yani bir iş var, onun çözülmesi lazım. Hedefinizde de soruyorsunuz. Gittin, yolladım seni bu iş için oraya. Kapımız kapalıydı. Sen e, ben yaparım, üstesinden gelirim dedin. Gittin, bekliyorum ben de. Yani rahat siz duruyorsunuz yerinizde, bekliyorsunuz ve artık burada yani bu işin sonucunu merak ediyorsunuz.
Yani bu haksızlık neyle bitecek diye, bu iş çözüldü mü, çözülecek mi diye. Ya da sizin yolladığınız bu insan bu iş için gitmiş, kapı arkasında kalmış. Bu insan e, burada bir zor durumu var. Sizi yardıma çağırıyor olabilir. Sürecin sonunda e, dediğim gibi ya bir yolculuğunuz olacak ya bir anlaşmanız olacak birisiyle. Sizin durumunuz, bakın bu kart size aitse siz sağlam duruyorsunuz. Ama karşınızdaki insanlar güven vermiyorlar. Yani ben sizin yerinizde olsam bu kupa kralına güvenmezdim. Duygusallık olarak güzel, evet. Gönül işleri olarak güzel. Ama bir stabilliği yok, bir güvence yok. Bazılarınız için gönül işleri ise bu bir kupa kralı devreye giriyor. Başka biri böyle kapı arkasında kalıyor. Siz bir aktif hareket, bir yeme içme, kutlama başlıyorsunuz burada. Aklınızda da bu iş daha güzel yerlere gelecek diye, bir aktiflik, bir hareket olacak diye düşünüyorsunuz ve üzerinde çalışıyorsunuz. Hedefiniz de bu karmaşık durumdan çıkmaktır. Ama karşı tarafa da çok güvenmiyorsunuz. Ya da e, çevrenizdeki insanlardan saklıyorsunuz bu durumu. Dikkatli davranmaya çalışıyorsunuz ki kimse bilmesin, duymasın, görmesin, öğrenmesin. Ve sonuç olarak bir yolculuğunuz var. Kupa Krallığı'yla devam ediyorsunuz yolunuza sevgili Koç burcu arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.